Flörtleşiyorlar, flörtleşiyorlar. Flörtleşiyorlar bunlar. Pişt, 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 pişt. Flörtleşiyorlar. Bak bak nasıl da kuyruk sallıyor, nasıl da kuyruk sallıyor, nasıl da kuyruk sallıyor. Ne istiyorsun? Ne istiyorsun sen? Ha? Sen gebe misin? Gebe misin sen? Ha? Yavruların mı olacak? Ay konuşuyor benimle. Konuşuyor benimle, konuşuyor benimle. Oy gebesin sen, gebesin. Gebesin, gebesin. İyi hadi orası tam sana göre hadi. Hadi orası tam sana göre. Hem gebesin hem flörtleşiyorsun. Seni yaramaz seni. Seni yaramaz seni. Pişt. Gözü güzel. Gözü güzel. Pis, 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 pis. Gözü güzel, gözü güzel. Gözün daha iyi bugün. Bakayım. Pis, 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 pis. Gözlerine bakacağım, gözlerine. Pis, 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 pis. Evet, gözlerim bugün daha sağlıklı.